Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda şu iki çizimi yapacağız. Ve çizimimizi ilk önce bunu çizerek başlıyoruz. Şu şekilde öncelikle şuradan bir silindir ve ikinci silindiri yapmış olduk. Daha sonra şu şekilde bir dikdörtgen çiziyoruz. Şu merkez çizgisiyle şu çizgi dik doğrultuda olsun diye şu şekilde yapıyoruz. Teğet olacak şekilde. Bu taraf teğet yaptık. Şimdi burada şurayla şurada eşit olduğunu, düz olduğunu eşitliyorum. Düz olduğu görünsün diye. Şu an hatta burada üç tane var. Şu şekilde. En dıştakinin yarı çapı. En dıştakinin yarı çapını verilmiş. En içerideki fi yirmi. Şu yirmi diyorum, yirmi altı. Onun dışındaki fi kırk. En dışındakinin çapı verilmemiş ama arasındaki kalınlık verilmiş. üç. Şurayla şunun merkezi arası yüz yirmi beş.
Şunu çizdik. R altı, R altı, şu, şu altı, altı, şurası yirmi. Şunla yirmiyi de yaptık. Şimdi şu çizgiyle şu çizgi paralel. Şurası yüz on iki. Şu çizgiyle şu çizgide paralel paralel yaptık. Daha sonra ölçülendirmemizi yapabiliriz. Şunla şu on iki, şunla şu yirmi, şurası da yirmi ve ölçülerimiz tamamlanmış oldu. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Kaldı. Şurası yirmi beş. Bir de tabii ki şurası var. Dikey şunla şu eşit ve aralarında doksan derecelik fark var.
Şurayla şurası on. Ve unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma. Burası, burası, burası yirmi beş. Çizim demeden önce öncelikle şurada dik yapıyoruz. Çektikten sonra buraya tekrar çizim açıyoruz. Objeleri dönüştür diyoruz. Şuradan çizim bir objelerini diyoruz. Unsurlar ekstrüzyon. Şurası kaç? Ee, elli. Bir şey fazla sanırsam. Öbürlerine hiçbir şey yapmadığımız için. Şu an tekrar aynı düzleme çizim açıyorum. Dik bak. Bu taraftan bakacağız. Çizim diyorum. Objeleri dönüştür.
Çizim bir onayla. Şunları şuradan budayalım. Tamam. Ve şunu da budayalım. O zaman unsurlar, ekstrüzyon sadece şurası. Oraya da yetmiş beş. Daha sonra bir çizimde şuraya. Şurada bir delik var. Bu deliğin ölçüsünü vermemiş. Ancak ben yirmi yapıyorum. Tamam, o delik de o şekilde olmuş oldu. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Bu çizimimizi kaydediyoruz. Çizim iki on beş ve yeni çizimimizi sayfa